Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Kaya. Hobilerim Rengarenk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu ay çiçeklerinden yapacağız. Bu tek katlı ve ortası büyük model. Bu da taç yaprakları çift katlı olan ama ortası küçük olan bir ayçiçeği. Böyle de yapraklar yaptım. Bunu belki başka yerde kullanırım diye yapraklarını dikmedim buraya ama bununkiler sabit. Evet arkadaşlar, öncelikle örmeye başlamadan lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destekleriniz benim için çok önemli. Abone olup videolarımı beğenirseniz, bana bu şekilde destek olursanız ben de burada sizlerle örmeye devam edebilirim inşallah. Evet, başlama sürecinde söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ayçiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle bir kahverengi ve bir sarı ipe ihtiyacımız var. Yapraklar için istediğiniz renk tonunda bir yeşil kullanabilirsiniz. Ben farklı iki yeşil kullanmıştım. Siz de dediğim gibi elinizde nasıl ipler varsa onlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hazırsanız ben bunları şöyle görebileceğimiz şekilde koydum. Evet arkadaşlar, şimdi kahverengi ipimizle başlıyoruz. Öncelikle küçük ayçiçeğimizi yapmakla başlayalım. Evet, her zamanki gibi sihirli halkamızı yapıyoruz ve sihirli halkamı oluşturdum ben. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yapmasını daha önceki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. 4, 5 ve 6. Evet. 6 tane yaptım ve sihirli halkamı kapattım arkadaşlar. Şimdi hemen ilk yaptığım sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızdayız arkadaşlar. Bütün sık iğnelerimizin içerisine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Hepsine çift batıyoruz yani.
Evet ve bu benim sonuncusu. Evet arkadaşlar, hepsine çift battım. Benim halkam tamam. Bir dakika şöyle bakayım bir. Birazcık parlaklığı arttıralım. Evet. <clears throat> Pardon. Evet, halka, orta kahverengi halkamızı tamamladık. Bunu bakın bu yaptığım ikinci sıramda iki çift yaptığım ilk sık iğnemden bir tane ilmek çıkardım ve ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırmayla kahverengiyi tamamlamış oldum. Eğer ki dilerseniz kenarını, pardon, ortasındaki kahverengiyi bir tık daha büyük yapmak isterseniz bir sıra daha gidin arkadaşlar. 2 değil de 3 sıra kahverengi olsun. Mesela bunda 4 sıra kahverengi yapmıştım ben. Ama içini 8 sık iğne doldurarak yapmıştım onu. Daha büyük oldu. Şimdi büyütmek isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Kahverengi ipimizi burada keselim arkadaşlar. Hatta şu kahverengimi biraz küçülteyim. Evet, sarı ipimize geçelim ve taç yapraklarımızı yapmaya başlayalım. Şimdi zincir çekecekmiş gibi ipimizi hazırlayalım. İpimi hazırladım ve sık iğneyle, pardon, ilmek kaydırması yaptığım noktadan şöyle bunu içeri doğru aldım. Arkadan içeri doğru aldım bunu. Evet. Ve birleştirdim arkadaşlar. Şöyle şu ipimi de arkaya alıp alttan yürütürsek temiz çalışmış oluruz. Ve iki tane zincir çektim. İki tane zincir çektikten sonra hemen yan taraftaki sık iğneye geçtim. Hemen yan taraftaki sık iğneye bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, bakın. 1, 2. İkili trabzanımı yaptım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Bunu ikinci yaptığım ikili trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla zincirimi birleştirdim. Bakın şu şekil oldu. Ve tekrar tığıma ilmeğimi aldım. Aynı sık iğnenin içerisine battım ve bir tane daha ikili trabzan yaptım. Sonra iki zincir çekiyorum Hemen yanındaki sık iğneye sık iğne ile iki zincirimi oraya sık iğne ile battım arkadaşlar. Sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Tığıma bir tane baş ilmek alıyorum. Zinciri battığım sık iğnenin yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki işlemin aynısını uyguluyoruz arkadaşlar. İki tane aynı sık iğneye iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve sonraki yaptığım ikili trabzanın tepesine bu zincirimi ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Sonra tekrar tığıma ilmek alıp aynı sık iğneye 3. ikili trabzanımı yapıyorum. Ve iki zincir çekiyorum. Hemen yanındakine sık iğne ile zincirimi birleştiriyorum. Evet. Taç yapraklarımızın iki tanesini yaptık. Şimdi bir tanesini daha birlikte yapalım. Ne yapıyoruz? İki tane zincir çekiyoruz. Tığımıza bir ilmek alıyoruz ve yanındaki sık iğneye ikili trabzan yapıyoruz. İki tane ikili trabzan yapıyoruz aynı sık iğnenin tepesine. Sonra 3 tane zincir çekiyoruz ve sonraki yaptığımız ikili trabzanın tepesine zincirlerimizi ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Sonra tekrar tığıma bir ilmek alıp aynı sık iğnenin tepesine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve sonra iki tane zincir çekip bu doldurduğum sık iğnenin yanındaki sık iğneye iki tane zincirimi sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Evet, taç yapraklarımız bu şekilde olacak. Şimdi bunu şurayı da doldurup 6'ya tamamlayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 tanesini beraber yaptık. 3 tanesini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 6. taç yaprağımı da yaptım. Hemen 2 tane zincirimi çekiyorum burada. Şimdi şu başlangıç noktasındaki iki zincir çektiğimiz başlangıç noktasındaki yere burayı birleştireceğiz. Ama ilmeğimizi tığdan çıkardım. Tığımı arka taraftan girdirdim ve bu şekilde Bakın tekrar göstereyim burayı. Bakın ilmeğim bu şekilde. 2 zincir çektim. Tığımı örgümün arka tarafından şu başlangıç noktasından çıkarıyorum. Buradan ilmeğimi iç tarafa doğru geçiriyorum. Evet arkadaşlar, sıktım. İlmeğim arka tarafta ve buraya ilmeğimi ilmek kaydırmayla birleştirip bir tane zincir çektim. <clears throat> Evet, bakın böylece birleştirme noktasını da gizlemiş olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde ayçiçeğimizin birinci taç yaprakları bitti. Şimdi ikinci katına geçeceğiz. İkinci katına geçerken bakın örgümü arka tarafa çevirdim. Şuradan hemen arka tarafın ortasına ilmeğimi buraya aldım. Bakın bu şekilde buraya aldım. Şu çiçeklerin ortasına aldım. İlmeğimi şöyle çiçeğin ortasına gelecek şekilde şuraya geçirdim arkadaşlar. Buraya geçirdikten sonra 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 tane zincir çekip bakın arka tarafını yapıyorum şu an. 4 tane zincir çekip yine çiçekle taç yaprağının arka tarafından doldurduğum trabzanlara geçirdim. Burayı sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar şöyle ortadaki trabzanın, bakın böyle ortadaki trabzanın arka tarafına sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şöyle ortadaki trabzandan tığımı geçiriyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki taç yaprağın ortadaki trabzanla tığımı geçirip arka tarafına geçiriyoruz. Ön tarafına geçmiyor. Bakın arkadaşlar, ön tarafında bu belli olmayacak şekilde. <clears throat> Evet, tekrar bir sonraki Taç yaprağıma geçtim. Ortadaki trabzandan tığımı geçirdim ve buraya sık iğne ile tutturdum, bağladım orayı. Tekrar 4 zincir çekip şu başlangıç noktamıza geldik arkadaşlar. Başlangıç noktamızda da yine aynı şekilde şöyle başlangıç noktamıza sık iğne ile tutturdum orayı. Şimdi size nasıl gözüktüğünü göstereyim arkadaşlar. Bakın arkası bu şekilde. Şimdi taç yapraklarımızı buralara yapacağız. Neden böyle ortalarına ortalarına battık? Çünkü taç yapraklarımız şöyle bu ikisinin orta kısmına gelsin diye. Evet. Şimdi ikinci katını dolaşacağız. Yine aynı şekilde bakın şuralara dolduracağız. Şuralar. Bakın şöyle şuraları dolduracağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki zincir çekiyorum. Bakın iki zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer 4 zincir çekiyorum. İkili trabzana ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Evet, iki zincirimi çektim. Bakın şu zincir çekip taç yapraklar için oluşturduğumuz kutucuklara 1, 2, 2 defa da çıkarak ikili trabzan yapıyorum. 2 tanesini yaptım. 2, 3, 4 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 4 zincir çekip ilmek kaydırmayla zincirimi ikili trabzanın ikinci ikili trabzanın tepesine tutturdum. 1, 2. Evet. 2 tane burada zincir çektim. 2 tane burada. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Şu tutturduğumuz sık iğnelere batıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra yine 2 zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum.
İkili trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla geçirdim. Sonra yine iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi kutucuk oluşturmak için buralara battığımız sık iğnelerin tepesine iki zincir çekip batıyoruz. Sonra yine iki zincir çekiyoruz. Kutucuğumuza tekrar 1 2 1 2 ikili trabzan yaptım, iki tane. 1 2 3 4 4 tane zincir çektim. İkinci ikili trabzanın tepesinden ilmek kaydırma yaptım. Sonra yine iki tane ikili trabzan yapıyorum ve iki tane zincir çektim. Şurada kutucuk oluşturmak için battım. Sık iğnemin tepesine sık iğne ile battım. Evet. Bakın şöyle elimizle de düzelttiğimizde göreceksiniz. Taç yapraklarımızın ikincisi oluştu. 1, 2, 3 tanesini yaptık. Şimdi diğer 3 taneyi yapıyoruz arkadaşlar. Yine bunları da birlikte yapalım. Tekrarlamış olalım. Umarım anlayabileceğiniz şekilde anlatabiliyorumdur. Yavaş anlatmaya çalışıyorum özellikle. Tane tane söylüyorum hepsini tek tek. 2 tane ikili trabzan yaptım yine. 4 tane zincirimi çektim. İlmek kaydırmayla ikinci trabzanın tepesine onları tutturdum. Ve yine 2 tane ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Şu kutucuk oluşturmak için bunları bağladığımız şu noktanın tepesine batıyorum. İlmek sık iğne ile batıyorum yine. Evet. Bakın bu şekilde. Bu şekilde taç yapraklarımızın ikinci katını yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonuncu taç yaprağımı da yaptım. Şimdi yine aynı şekilde bu ilmeğimi buradan çıkarıp şöyle örgümün arka tarafından geçirip ilmeğimi örgümün arka tarafına alıyorum ve sıkılaştırdım. 2 zincir çektim oraya.
Evet. Bakın arkası bu şekilde. Kutucuk kutucuk bunları doldurduk. Ve bu şekilde iki katlı ayçiçeğimizi oluşturduk. Şöyle temiz çalışmak için şöyle şuralardan tığımızı şöyle geçirip ipimizi gizleyelim arkadaşlar. Evet. Ayçiçeklerimiz bu şekilde oldu. Bunları yelek süslemelerde, atkı, bere süslemesinde, hırkaların üzerine çokça dikiyorlar bu arada hep onlar moda. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Hatta birçok kişilerde görüyorum ki şöyle küpelerinde <laughs> kullanıyorlar ve gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle şuradan geçireyim. Bakın bu şekilde büyük küpe sevenler için gayet ideal. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda büyük ayçiçeğimizi yapalım. Görüşmek üzere.